yüz dört Radyo D.
Günaydın Uğur Bey.
Günaydın sevgili Hakan, günaydın sevgili Radyo D dinleyenleri. Herkese güneşli, sağlıklı, keyifli bir gün diliyorum.
Bizler de size aynı şekilde iyi niyet dileklerimizi iletiyoruz. İyisiniz Uğur Bey.
E, teşekkürler, sağ ol.
Biz de <laughs> iyiyiz. Şimdi e, çok ilginç olaylarla karşılaşıyoruz. E, dokuz Eylül'de bir sel felaketi yaşadık. E, bize buraya binaya çok yakın bir yer var. E, çünkü en çok etkilenen bölge de orası. Ayamama Deresi'ydi.
Hı hı.
E, şimdi derede ve çevresinde sel sonrası bir temizleme çalışması başlatılıyor Uğur Bey.
Evet.
Ve çalışmalar sırasında derenin içinden geçen yaklaşık beş yüz metre uzunluğunda bir hortum bulunuyor. Bildiğimiz bahçe hortumu. Belediye ekipleri polise bildiriyor. Polis olay yerine geliyor. Po- hortumun ucundan tuta tuta takip ediyorlar. Bazı yerlerde rögarlardan bile geçiyor bu hortum. Ee, rögar kapaklarını kaldırarak adım adım inceleniyor. İnceleme sonucu hortumun bir ucunu İnönü Mahallesi Çınar Yolu sokakta Atatürk Havalimanı'na giden uçak yakıt ikmal hattına, diğer ucu da derenin karşısındaki e, nasıl söyleyeyim bir tıra bağlı.
Evet. <laughs> Evet. Ama bunda şaşıracak ne var?
Bir...
Aslında bu tespit dere ıslah edilmedi diyenleri tekzip eden bir görüntü. Demek ki dere ıslah edilmiş. <laughs> İşe yarar hale getirilmiş.
Ben hiç böyle bakmamıştım. Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Öyle değil mi?
Yani bu, bu bence de.
Allah o işi yapanları da ıslah ederse <laughs> nasıl mahkemeler ıslah edemiyor. Ce- cezalar yetersiz kalıyor. Sevgili Hakan, oradan geçen e, yine bir e, havaalanına doğru giden e, boru hattına, <laughs> akaryakıt boru hattına birileri birkaç delik atmıştı. E, ve oradan yine tırlara, e, biliyorsun orada tır parkları falan var. E, böyle hurda arabaların çekildiği yerler var o güzergah üstünde.
Hı hı.
E, orada arabalara, tankerlere doldurup doldurup satıyorlardı. Yani bu ilk vaka değil.
Öyle mi?
E, tabii öteden beri ıslah edilmiş durumdadır yani o dere.
Anlaşıldı. Biz de burada halen akaryakıt istasyonuna gidiyoruz. Ne güzel. Tezgah kurmuşlar. <laughs> Kimisi e, itfaiye hortumuyla götürür. Kimisi böyle bahçe hortumuyla götürür. Kimisi e, hortumlar.
Bankalara hortumu bağlar götürür, değil mi?
Evet. Ne güzel. Vallahi biz de burada tırmalıyoruz yani. Bir kutu incir için sabahtan beri göz göz Göztepe diye bağırıyorum Uğur Bey. Yani e- eve bir kutu incir götürebilmek için.
Yılmaz, Yılmaz hemen gönderir sana, biliyorsun. E, Türkiye'deki en e, vefakar Göztepe'lilerden biri, Göztepe sporlardan biri sevgili Yılmaz'dır. E, dolayısıyla Yılmaz mesajı almıştır, hemen gönderir. Zaten şimdi hasat zamanı biliyorsun.
Evet.
Şimdi evet.
O üçüncü sayfaya e, geçişi, o yazdığı güzel yazıların tebrikleri dolayısıyla hasatını alıyor.
Evet.
Sana da e, bir kutu incir mutlaka gönderir.
Fazla görmez yani. Ee, birkaç gündür hep soracağız. Soracağız derken e, yani müritlerim varmış gibi konuştum Uğur Bey. Dinleyicilerim de çok ısrar etti.
Yok mudur? Mürit demeyelim ona da bir e, radyo efsanesinin e, artık mürit düzeyinde öyle diyelim, e, fanatikleri, hayranları, e, sevenleri yok mudur? Yani bu kadar da tevazu gösterme Hakan'cığım.
Pe- peki. Ee, o zaman bizim kankalar diye bir iş yapayım. Ee, ben geçtiğimiz günlerde işte e, özellikle e, Star Haber'de izledikten sonra hemen ertesi gün bu konuyu açmıştım. Yani kanunda böyle bir şey var. E, aile çocuklarını koruyabiliyor. E, yani yataklık yapmış olmuyor gibi bir şeydi zannedersem, tam ifade edemedim.
Evet, evet.
Bu durumda e, Cem'in, yani Cem Garipoğlu'nun babasının yaptığı acaba doğru bir şey mi?
E,
E, bu bir böyle nasıl söylesem bir refleks mi, fiziksel bir refleks mi onun yaptığı, yoksa yanlış mı diye bir türlü tartışamadık. E, dinleyicilerimiz de sorulabilecek en uygun kişi Uğur Dündar'dır, canlı yayında neden sormuyoruz dediler. Ben de size sormak istiyorum.
evet, evet. Türk, Türk, Türk Ceza Yasası'nın o maddesini e, çok ayrıntılı bir şekilde ezbere bilmiyorum ama e, bir defa Nida Gariboğlu'nun e, Süreyya e, Bey tarafından, e, yani Münevver Karabulut'un babası tarafından kendisine e, yapılan suçlamalar e, çok vahim boyutlarda. Ayrıca adli tıp kayıtları da e, Münevver Karabulut'un kan izlerinin e, Nida e, Gariboğlu üzerinde bulunduğunu gösteriyor. Dolayısıyla e, şimdi burada e, suça iştirak etme e, ihtimali de güçlü. Dolayısıyla Nida Gariboğlu'nun e, konumu e, bu cinayette, bu hunharca işlenen cinayette e, sadece oğlu hakkında e, bir yataklık etme ya da e, onu saklama e, gibi anayasanın kendisine sağladığı olanaklarla sınırlı değil. Onun çok ötesinde bir durum var. E, yani onun e, yargılanmasını gerektiren bir durum olduğu şu ilk tespitlerden ortaya çıkıyor. Tabii hazırlık soruşturmasını e, çok dikkatli, çok değerli e, çalışmalarıyla tanıdığımız bir savcı yürütüyor. Ama sonuçta e, tabii ki o karar verecektir suçlu olup olmadığına ya da yargılanması gerekip gerekmediğine. Ancak şu durumda sadece e, daha sonradan cinayete e, cinayetten haberi olmuş, bir şekilde haberi olmuş da ondan sonra ondan dolayı e, bir baba olarak, yani Cem'in e, kan bağı açısından en yakınında bulunması gereken e, kişi olarak bildiklerini e, söylememek gibi bir durum içinde değil Nida Gariboğlu. Nida Gariboğlu burada suça iştirak etmiş bir e, pozisyonda gözüküyor şu anda.
Evet. Yani e, siz de bir babasınız e, ama e, o durum çok değişik. Tabii buradaki babayla sizin e, aranızda çok farklı.
Hakan'cığım öyle babalar var ki mesela Yeşilköy'de kafede işlenen e, cinayet, cinayeti işleyen e, bir numaralı sanık şu anda yurt dışında. İşte Haber Özel'deki değerli arkadaşlarımız gittiler gizli kamerayla, altında spor otomobil, yanında sevgilisi, bir evde krallar gibi yaşadığını görüntülediler. Cinayetin bir numaralı sanığı kaçarken o cinayete iştirakten yargılanması gereken, yani o kişinin, Fatih Aslan'ın arkadaşının babası oğlunu e, kaçarken yakaladı, e, ikna etti ve adaletin pençesine bizzat baba kendi eliyle teslim etti. Çocuk yargılandı. E, zannediyorum ki e, üç dört ay ya da işte daha fazla tutuklu olarak yargılandı. Ondan sonra serbest bırakıldı. Tam askere gitmişken e, Yargıtay cezasını onadı. Şimdi e, yine yanılmıyorsam üç yıl kadar e, cezaevinde yatması gereken bir cezaya çarptırıldı ve yine baba oğlunu e, aldı, eliyle cezaevine götürdü.
Evet, bu durumda evet bu durumda Cem'in babasının yaptığı e, doğru mu yanlış mı sorusuna e, cevap veremiyoruz.
Böyle babalar da var.
O babanın kişiliğine kalmış bir şey.
Gayet tabii, yani hunharca işlenmiş olan e, bir cinayette e, yani insanın oğlu bile olsa yok yere masum bir genç kızın bu şekilde katledilmesini bir babanın e, kabul etmesi asla mümkün değil.
Evet.
Oğlu da olsa, kim olursa olsun e, bu cinayetin failini e, mümkünse eğer, elinden geliyorsa eğer bizzat kendi elleriyle e, adalete, adaletin pençesine teslim etmesi gerekir.
Fakat benim halen kulaklarımda çınlıyor. E, gözaltına alınmıştı. Amcası oluyor galiba Cem'in. E, iş adamı. Şimdi e, serbest bırakıldı. Adalet e, sağ olsun teşekkür etti ve e, yani ne var bunda diyor. O öldürmüş işte diyor. Tamam diyor, cezasını çekecek diyor.
Hakan'cığım onun yanı sıra bak onun yanı sıra medyanın dikkatinden kaçan çok ağır e, suçlamalarda bulunuyor. Medyaya yönelik olarak suçlamalarda bulunuyor. Diyor ki bizim bir içki firmamız var, bizim bir de rakibimiz var. Bu rakibimiz sürekli olarak medyayı e, tahrik ederek bu haberlerin devam etmesini sağlıyor diyor. Medyayı e, bizim rakibimiz yönlendiriyor şeklinde çok ağır itham edici cümleler kullanıyor. Şimdi buradan e, Konfüçyüs'ün sözünü hatırlamak lazım. Kötü düşünen kötüdür der Konfüçyüs.
Evet.
Demek ki Gariboğlu şirketler topluluğu oluşurken bu zat-ı muhterem rakipleri hakkında hep sürekli olarak böyle e, bel altı vuruşlar yaptı ya da birilerini kullandı ve Almak istediği şirketleri e, kamuoyu önünde ya da o piyasada zor durumda bırakabilecek her türlü girişimi yaptı şeklinde düşüncelere sebebiyet veriyor. Yaptı iddiasında bulunmuyorum.
Evet.
Ama böyle konuşan bir insan demek ki geçmişte benzer durumlara girmiştir, o davranışları yapmıştır ve şu anda da kendilerine yönelik olarak bunların yapılacağını varsayıyordur.
Evet. Tam derviş.
Bu bir zihniyet meselesi.
Evet.
Yani o arada içinden geçenleri itiraf etmiş oluyor. Bir anlamda geçmişte yaptıklarını da düşündürüyor hepimize.
Dervişin fikri neyse zikri de odur.
Heh, heh, heh. Tam, tam deyimi budur işte.
Tamam. Evet. Evet, bu arada e, Cem Uzan kontör davasından hapse girme ihtimali gittikçe e, çoğalınca zannedersem eşi ve çocuklarıyla ülkeyi terk etmiş. De ben bunu niye size, size söyledim anlamıyorum.
Yani bunu da bunu da bunu da nasıl e, izah edeceğiz <laughs> bilemiyorum doğrusu. E, sürekli göz altında olması gereken, gözetim altında olması gereken, izlenmesi gereken.
Peki son bir şey sorayım.
E, yani bazı insanların soluk alışı takip edilirken e, Cem Uzan nasıl elini kolunu sallayarak gidiyor eğer gittiyse, eğer gittiyse bugün bekleyelim, belki e, buralarda olabilir, bir açıklama yapabilir.
Evet. Sallayarak.
Onun için çok kesin konuşmamak lazım ama yurt dışına kaçtığı kesinleşirse o zaman bu soruyu yetkililere sormamız gerekir.
Hı hı. E, bu arada geçen pazar seçimde sandıktan Merkel, yani Hristiyan Demokratlar ile Sağcı Hür Demokratlar koalisyon olarak çıkıyor. Bu durumda e, Başbakan Erdoğan'ı tekrar arayıp A B üyeliğinize yönelik muhalefeti gittikçe arttıracağız diye bir uyarı yapıyor.
Ee, sadece bu uyarıyla yetineceğini tahmin etmiyorum. Başka şeyler de yapabilir. Mesela başka dosyalar açılabilir Almanya'da, Türkiye'deki bir takım kuruluşlarla ilgili olarak.
Hı.
Ee, bize gelen haberler, sinyaller o doğrultuda.
Anladım, dosyayı anladım ben. <laughs> Dosyayı anladım ben. Dosyayı e, çok iyi anladım. Peki <laughs> çok, çok teşekkür ediyorum Uğur Bey.
E, sen zaten e, dosyanın D'sini telaffuz ettiğimizde e, ne demek istediğimizi anlarsın.
Evet.
<laughs>
Anladım. Ee, Star Haber'de görüşmek üzere. Dün e, maç yüzünden pek.
Evet evet çok kısa bir bülten yaptık. Bakalım sonuçlar ne oldu?
Peki. İyi bir gün diliyoruz.
Herkese, herkese sevgiler.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın Uğur Bey.
Sevgiyle kalın.
Radyo D yüz dört yüz dört Radyo D.